Kaz var burada Eymen. Bak. Susamış su içiyor oğlum. Gel anneciğim bu taraftan geçelim. Orası çamur.
Tamam.
Sevecek misin? Evet. Eymen ilk defa kaz görüyor. Eymen, anneciğim bembeyaz tüyleri var değil mi? Oğluşum çok güzelmiş bu. Hadi gidelim gel. Oğlum saklanıyor orada, bizden korktu herhalde. Korkmuş mu? Ne oldu? Ağacın altından çıkmıyor oğlum. Gel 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 gel. Gel. Kazlar nasıl çağrılır oğlum? Nasıl çağıracağız bu kazı? Gel bili bili bili. Gel gel kuzum gel. Gel kuzum gel kuzum gel kuzum. Hemen sen de git diğer taraftan.
Nerede? Nerede?
Hı. Sen de oraya git, oradan buraya gelince ben yakalayayım. Sen git öbür tarafa.
Nerede? Nerede?
Eymen bizden korktu herhalde, çıkmıyor. Çıkmıyor oğlum. Hadi gidelim biz, bu kadar yeter. Nerede Ata Artun? Hadi onların yanına gidelim. Gel. İyi günler. Ay. <laughs> Gel bakalım. Hop hop. Eymen papatyaları açmış, gördün mü?
Çok güzeller ya.
Bunlar papatya oğlum. Al Semra teyzene ver.
Abla.
Teşekkür ederim. Şöyle kulağıma koyayım mı?
He? Bir tane de anneye.
Bak burada.
Ver bakalım. Teşekkür ederim oğlum. Oğlumun annesine çiçeği. Ne kadar güzel.
Bu da Semra teyzesinin çiçeği.
Semra teyzesi minik çiçeği.
Güzel çiçeğim benim. Çiçeği.
Ay burada bir kedi varmış, kedi. Kedi miyavlıyor. Pisi pisi.
Miyav.
Benim küçük kedim kaydı.
Miyav.
Miyav miyav.
Neden?
Hep. Ama sen de mi miyavladın oğlum? Ben sandım kedi oldun sen sandım.
Ben hemen
Oo, Eymen'e bak nereye çıktı ya. Eymen. Göremiyorum seni, neredesin? Neredesin sen oğluşum? Ay, ha bu Eymen değil. Eymen.
Mia.
Buradasın, gördüm.
Mia.
Ay bu kedi de kim ya? Yine miyavlıyor.
Mia.
Yine miyavlıyor. Bu kedi kimmiş ya? Bir kaysın da göreyim ben onu, aşağıda bir göreyim.
Mia.
Mia.
Kedi kime? Kime miyavlıyorsun? Eymen. Eymen'in arkadaşları geliyor. Buraları geliyor. Evet, Artun geldi. Hadi gel gel. Kay bakalım. Hoppa. Ne oldu? Nereye bakıyorsun?
Bana bak kayıyor.
Anneciğim kaysın işte abin. Hep sen mi kayacaksın? O da kaysın. Kay Artun.
Elim üşüdü.
İşte değil mi? Şuradan kayabilirsin oğlum. Bak bu kırmızı kaydıraktan kayabilirsin.
Ata inemiyorum ben. Ay.
Aa! Ay dikkat. <laughs>
Ah.
Minik çocuklar sizin minikler.
Oh, ayaklarım sıkıştım.
Eymen atayı gördün mü nasıl düştü oğlum, yuvarlandı.
Aa, parmaklarım kıtladı.
Hadi yardım et de kalksın.
Gerçekten bir yardıma ihtiyacım var.
Yardım edelim hadi, tut elinden.
Yukarısı çok sıkışık.
Tut elinden oğlum.
Ben kazma gibi oldum.
Ah.
Arkadaşlar kazma gibi oldum. Sığamıyorum hiçbir yere.
Sığmıyor artık. Kaydırakları sığmıyor bu çocuklar, minik çocuklar.
Ya çok oynardık.
Koş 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 Eymen.
Burası çok zor.
Koş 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 Eymen.
Hadi yine.
Yakaladım seni ben.
Önce ben, önce ben.
Önce sen, sonra Artun, sonra Ata.
Tamam hadi.
Sen burada bekle.
Tamam bekledim.
Hı.
Burada bekle.
Ama sen de hızlı ol oğlum bak. Sürekli bekleyemez orada. Hadi hızlı. İstersen kırmızı kaydıraktan kay.
Arı, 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 arı.
Hop.
Mia.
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 Ay bir kedi sesi duydum sanki. Aa, burada bir kedi mi var ya? Bir kedi duyuyorum ama kedi sesi duyuyorum ama şey yok. Bakıyorum bakıyorum kedi yok ama bir kedi sesi geliyor. Sen gördün mü Eymen?
Mia.
Oğlum ben bir kedi sesi duydum ama kedi yok ortalarda.
Mia.
Sen gördün mü kediyi?
Mia.
Aha, ay yine duydum.
Mia.
Yine duydum. Aa, sen miydin o kedi?
Mia.
Kedi sesini sen mi çıkardın? Ben de diyorum bu ses nereden geliyor diyorum ya. Meğerse benim oğlum çıkarıyormuş. Eymen bu köpek balığı biliyor musun? Ben yardım edeyim sana.
Köpek böyle.
Köpek balığı bak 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 nasıl sinirli bakıyor. Hadi oğlum dikkatli bin. Sıkıca tut anneciğim. Heh, bu yüzgecinden sıkıca tut şuradan. Evet.
Anne, köpek böyle sinirlendi.
Ne oldu?
Bak.
Beni
Bitti mi oğlum bu kadar? Hadi bakalım. Anneciğim bunlar spor aleti. Hadi spor yapalım.
yapalım.
Evet.
Ana bak.
Böyle sıkı tutacaksın.
Ay. Ana bana göre oldu.
Heh. Sana göre değil bu. Annelere babalara göre değil mi oğlum? Büyükler için.
Evet. Ay.
Sen binme anneciğim, düşersin. Hadi sen in anneciğim. İn kuzum.
Bundan düşüyor.
Evet.
Bu ne?
O da başka bir spor aleti.
Bizi hep koyuyor sonra buna acıyor.
Buna yatıyorlar insanlar. Böyle sonra mekik çekiyorlar oğlum.